Bugün karlı bir Diyarbakır havasıyla karşınızdayız. İçeride olan arkadaşlarımıza Diyarbakır'ı gösterelim. Bence siz de kaçırmayın yani, koşun dışarıya. Güzel bir hava var. Hani ne soğuk ne sıcak. Eldivenlerinizi takarsınız. Eldivenleri takarsınız, külahları giyersiniz. Kardan top adam oynarsınız. Sokağa çıkma kısıtlaması olmasa da çocuklar için çok güzel bir hava yani. Ama sokağa çıkma kısıtlaması olduğu için şimdi sur dışındayız. Sur içine gireceğiz. Aa bak, sur içine girdik. Ha. Şu anda sur içindeyiz. Ha. <laughs> Selamünaleyküm. Vatandaşlar da farklı karşılıyor. Ya baksanıza ya, bu kente kurban olayım ben ya. Şu arkadaki görüntüye bakar mısınız? Diyarbakır tarihi bir kent. Kimilerine göre 9000 yıllık, kimilerine göre ise 12.000 yıllık bir tarihi var. Muazzam bir kent. Kar da yağınca daha muazzam oldu, daha hoş oldu. Yani sokağa çıkın derim yani. Takın eldivenleri elinize. Çok hoş bir görüntü var. Hava da güzel. Gümüşhane'de. Batuhan Bey. Batuhan Can ya beyefendi. Gel Diyarbakır'a, Diyarbakır'a. Vallahi Diyarbakır sıcak daha. Kar yağdığına bakmayın, sıcak, çok sıcak. Ve o bizimkiler iş başında uyarı yapıyor, diyor kendinize ayıp olur. Vay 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 vay. Bizim polis abiler iş başında uyarı yapıyor. Arkadaşlar ben iş yerine geldim. Kendinize çok çok iyi bakın. Selametle kalın, görüşürüz. Nasıl kapı nerede o? Ben bunu bilmiyorum. Ha, buyurun. Tamam, görüşürüz.